Dubai çikolatası ve kalkan. Yok yok yok, aklınıza gelen şeyi yapmayacağım. Bunun yeri ayrı, bunun yeri ayrı. Hadi biz kalkanımızı yapalım. Fatih, kalkan da ne yenir he? Şunun güzelliğine baksana. Rabbim ne güzel yaratmış. Beykoz'un da kalkanı meşhurdur. Bunun manyakları vardır. Onlar anladı zaten. Abi beni ye diyor, beni ye.
Hadi sen de söyle aşka gel de böyle deli delice. Ateşin içinde yanmıyorsa sevda neyime? Gerisi bahane, ben divane, öpse
Balıklar hazır. Ay pardon, balık değil, kalkan. Şunların güzelliğine bakar mısın?
Sevda neyime? Aşkın delice.
Bunun hiçbir yerini ziyan etmeyeceksin. Her yerini yiyeceksin. Fatih, dumana bak dumana. Fatih, ben dayanamıyorum ya. Hadi görüşürüz.